Hadi bakalım Behrem. Bakalım bir Bitlis olarak kaç tane çöp şiş yiyeceksin? Arkadaşlar herkese selamlar efendim. Herkese merhabalar. Bir yeni yayınla daha beraberiz, sizlerleyiz. Evet, Bitlis'ten katılan bir misafirimiz var şu anda. Kendisini görüyorsunuz yayında. Evet, şu an Muğla'da, Muğla'da çalışıyor. Ve yarışmaya katılmak istedi. Biz de tabii randevusunu verdik. Şu anda canlı yayında izliyoruz. yetmiş adet çöp şiş geldi. Tabağında yetmiş adet tabağında yetmiş adet çöp şiş var. İlavesini attık değil mi? İlavesini attık. Ee, bakalım Behrem. Bu arada ismi Behrem kendisinin. Güzel de bir ismi var. Behrem bakalım elli dakikada bakalım kaç tane çöp şiş yiyecek. Hep beraber izleyip görelim. Evet, bu arada tam beş tane sponsorumuz var yan tarafta. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Abiler hoş geldiniz. Evet, e, bu arada geldiklerinden beri maşallah e, yüzleri gülüyor. Gırgır şamata, bol, e, ekip sağlam. Ekibi iyi. Hepsi de iş arkadaşlar bu arada. Muğla'da orman işlerine bakıyorsunuz. Evet, sizler de hoş geldiniz. Nasıl, beğendiniz mi etin tadını, lezzetini?
Mükemmel mükemmel.
Evet.
Herkesi bekliyorum.
Herkese tavsiye ederiz.
Afiyet olsun. Evet, Behrem, etlerin tadı nasıl? Güzel mi? Evet, güzel diyor. Behrem de tamam dedi, onayladı. Arkadaşlar
Yok dedi bana. Yok ki ne yapalım dedi.
Sinan'a söyle yetiştirsin bak. Sinan'a de ki Yusuf abi demiş ki yetiştirsin.
Lavaş getir buraya ya. Lavaş lütfen
Lavaşla getir. Koş koş koş. Haydi arkadaşlar. Haydi. Evet Behrem haydi. Çok çiğneme Behrem. Kesinlikle yaparsın. Ama çok çiğnememen lazım. İştahına kadar iyi olursa olsun. Çok çiğnersen e, maalesef maalesef erken bırakabilirsin Behrem. Bakalım Behrem kaç tane yiyecek. Evet, maşallah. Sponsorlar Behrem'den daha çok yiyor. Sanki bu değil, onlar yarışmaya katılmış.
Kaldığı yerden devam edebilir misin?
He?
Kaldığı yerden devam edebilir misin?
Yok dayı, seni almıyorum. Dayı sen e, rekoru kırarsın. Senin gözlerinde öyle bir durum var. E, dayı açtır. Aç gelmiş dayı.
Evet, dayı kimdir? Bak orada su içiyor. Dayımız orada. <laughs> Evet, hepsi de çok tatlı. Tabii işimiz gırgır şamata. Onlarınki de nitekim öyle. İyi anlaşıyoruz şu anda. Ama şu anda ha, yani rekoru falan kırarsa adamlara nasıl davranacağım kim bilir. Evet, teşekkür ederiz. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Hepinize merhabalar. Ayşe, e, şey versene numara. Hemen bunu Doğan. Doğan karpuzu de ekmek adamlara ekmeksiz bırakma. Ekmek ilave et tekrar. Ekmek ilave et. Bak oğlum adamlar çalışmaktan gelmiş. Ekmek ver adamlara. Ula ekmek ver. Evet, e, Beyrem yiyor. Usul usul yiyor Beyrem. Evet, bakalım kaç tane yiyecek acaba? Evet, kaç tane yiyebilir acaba? Arkadaşlar süre elli dakika. elli dakikada en az erkek yarışmacı iki yüz yetmiş adet yemek zorunda. iki yüz yetmişte ödül olarak iki bin lira var. iki yüz doksanda üç bin. üç yüz altıda on beş bin. üç yüz kırkta yirmi beş bin. üç yüz seksende otuz beş bin lira ödül var. Tabi bu arada on beş alırsa aslında otuz alacak. yirmi beş alırsa aslında elli alacak. otuz beş bin alırsa aslında yetmiş bin alacak. Ee, çift kat ödül yani. Almış olacak. <clears throat> Telefonu verir misin? Ya User doksan sekiz bilmem ne he benim ben. Ben User he. Ay.
Yukarı kaydı.
Google nerede? Şu mu Google?
Ne var ya?
Google'a gir bakayım. Şu tamam. Chrome. Evet arkadaşlar bu arada lütfen paylaşalım yayını. Özellikle Facebook takipçileri. Sizlere zahmet paylaşır mısınız?
Atıldı mı? Şu, şunu aç, geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan şöyle sayılar ve ödüller hakkında bir yorum yapalım. iki yüz yetmiş iki bin lira, iki yüz doksan üç bin üç yüz altı, on beş bin üç yüz kırk, yirmi beş bin üç yüz seksen, otuz beş bin. Yanına bir salata, bir ayran, bir lavaş yemek zorunlu. Süre elli dakika. Efendim süre elli dakika arkadaşlar. Evet, Facebook'takilere özellikle söylüyorum. Aşağıda numaramız var arkadaşlar. Yarışmaya katılmak isteyenler aşağıda hemen numaramız mevcut. Çok da basit bir numaramız var. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bilgi almak isteyenler, yarışmaya katılmak isteyenler o numaradan bizlere ulaşabilirler. Evet, iletişim numaramız alttadır. Evet, TikTok'takilere ise arkadaşlar şöyle ekrana çok kısa göstereceğim. Çok da tutamıyoruz. Şöyle beş yüz beş sıfır iki yirmi yirmi. Evet, işletmemizin numarası, bunu lütfen kaydedin. Buradan bizlere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Evet, yarışmacımız Bitlisli ama Muğla'da çalışıyor. Dayı var mı isteğin?
Canın sağlığı.
Afiyet olsun.
Geçici görevle çalışıyor.
Efendim?
Geçici görev.
Evet, geçici görevle çalışıyorlar.
Yan, yan, yardım için geldim.
Evet, e, ayrı ayrı şehirlerden. E, Karaman'dan var.
Kırıkkale'den var.
Kırıkkale'den var. Maraş'tan var. Kahramanmaraş'tan. Niğde.
Yine Maraş.
Yine Maraş. İki Kahramanmaraş, Niğde, Karaman, Kırıkkale, maşallah. Bir de Bitlisli yarışmacımız zaten. Evet, Türkiye'nin her yerinden göreve gelmişler.
E, Tuğa sesin gitmiş değil mi? E, arkadaşlar dört beş gündür hastayım, rahatsızım. E, çok kötüydüm. Yeni yeni toparlıyorum. Evet, abi söyle demiş, çok çiğnemesin. Evet Berem çok çiğneme. Az çiğne yut Berem. Evet. Evet, bir demiş ki neden hiç konuşmuyor? Ya adam yemeğe gelmiş, konuşmaya mı gelmiş? Neye konuşsun, ne desin? E bacım ben konuşuyorum, yetmiyor mu? Evet Ecem iyiyim, teşekkür ederim. Bitlis'te beş minare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel. Yüreğim yoruldalı, beri gel olan beri gel. İsterim yanan kelem, beri gel olan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel olan beri gel. Kaç tane geldi? Evet, otuz adet geldi. Toplamda yetmişli yüz oldu Beyrem. Bunu bitirirsen yüz bitmiş olacak Beyrem. Beyrem bekleme. Devam. Evet Beyrem. Haydi Beyrem. Yaparsın Beyrem.
Evet, süremiz on iki dakikayı buldu arkadaşlar. on iki dakika, on iki dakika geride kaldı. Bekle. Beyrem daha zamanı var. Emin misin Beyrem? He? İyi misin? Beyrem bu kadar adam var bak, bizi dövdürme burada. Evet, bu kadar sponsorun arasında sen bu kadar erken bırakırsan bak. Bırakacaksın mı? Kesin mi? Daha süren çok ha, ona göre haberin olsun. Evet, Beyrem bırakacağım diyor. Biz de ısrar ediyoruz devam etsin diye. Çünkü daha çok süresi var.
Biraz bekle belki. Camı açalım mı abi, alacak mısın?
Beyrem tamam diyelim mi? Tamam. Evet arkadaşlar, çok da ısrar etmeyelim madem. Devam etmek istemiyor. Şöyle kapatmadan önce aslında çok kısa oldu. Biraz uzun umut ediyordum canlı yayını. Şöyle beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi efendim işletmemizin numarasıdır. Buradan bizlere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Evet, bu numaraların WhatsApp hattına yazarak e, yarışmaya katılmak isteyenler, soru sormak isteyenler e, buradan bizlere ulaşabilirler efendim. E, evet, geri dönüş yapıyoruz mutlaka gün içinde. Konuyla alakalı sorularınızı bu numaralara iletebilirsiniz. Tekrardan e, çok teşekkür ederim. E, yeni bir yayında görüşeceğiz inşallah. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.